Herkese VIP İstanbul Güzellik'ten merhaba. Bugün merkezimizde danışanımız Ayşenur Hanım'ın göbek bölgesi üzerinde bir incelme işlemi seansı gerçekleştirdik. Seansınız nasıldı? Biraz bahseder misiniz Ayşenur Hanım?
<laughs> Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Öncelikle çok böyle nasıl diyeyim size titreşim oldu. Titreşimden zaten yağların gittiğini az buçuk böyle hissettim. Yani vücut olarak hissettim. Çıktığımda vücutta bir inme işlemini gördüm. Yani fark ettim, onu fark ettim. Taytı yukarıya çekince onu fark ettim yani gerçekten.
Peki memnun kaldınız mı işlemden?
Tabii ki de. Ve bunun hani devamını kılmak da istiyorum yani. Gerçekten.
Elimizden geleni zaten yapmaya çalışacağız bu konuda. Siz de eğer güzelliğinize güzellik katmak istiyorsanız VIP İstanbul Güzellik Merkezlerine sizleri de bekliyoruz. Hoşçakalın.